Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gayet güzel, kaliteli R G B led şerit incelemesi yapacağız. Gerçekten bu R G B led şeritleri çok beğendim arkadaşlar. Bir önceki videomuzda da almıştık R G B led şerit. Tabii en ucuzunu almıştık. Onda kalitesi kendisine göreydi arkadaşlar. E, fiyatına göre o da iyiydi. Ama bu onun iki katı fiyatı diyebilirim ve ona göre gerçekten çok kaliteli. Şu anda da görüyorsunuz zaten. Kumandası olsun, adaptörü olsun ve paketlemesi olsun her şeyiyle dört dörtlük çok güzel bir ürün olarak bize ulaştı. E, ilk izlenim olarak gerçekten çok beğendim. Onun için de, e, size bunu tavsiye edebilirim. Eğer daha iyi bir şey almayı düşünüyorsanız bunu alabilirsiniz. Bütçeniz düşükse tabii diğer videomuzdaki, e, led şeritten de alabilirsiniz. Ondan da memnunuz. Şu anda arkamda o takılı zaten, gündüz olduğu için pek belli olmayabilir. Ama bu gerçekten daha kaliteliymiş. Keşke bunu, e, ana bilgisayarımıza taksaydık. Karşıda bir masamız daha var. Bunu ona takacağız. Yani kumandasından tutun şuradaki plastiğine kadar yani parasını hak ediyor diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten beğendiğim bir led şeritlerden oldu. Gerçekten de performansının da iyi olacağını düşünüyorum. Kaliteyi hissedeceksiniz zaten. Yani ucuz olanı da kullandım, gördüm, test ettik. Pahalı olanı da aldık şu anda ve hissiyatı bile size bunun daha iyi olduğunu gösteriyor. Kaliteli bir şey, daha sağlam bir şey olsun diyorsanız bunu da tercih edebilirsiniz. Ee, ürünün ismini, linkini hepsini atacağım. Siz de oradan eğer beğendiyseniz alabilirsiniz. Tabii bu ürünler hassas ürünler arkadaşlar. Tabii bozuk olarak da gelebiliyor kargo sürecinde ya da daha size kargolanmadan önce bir hasar almış olabilir, bir sıkıntısı olmuş olabilir. Böyle bir durumla da karşılaşırsanız aldığınız yerle bir iletişim kurun ve ürünün hasarlı, sorunlu çıktığını, e, vesaire söyleyin ve geri iade edin. Ya paranızı geri alın ya da yeni bir sağlam ürün talep edebilirsiniz. O sizin hakkınız. Lafı daha fazla uzatmadan R G B led şeritimizin kutu açılımına, paket açılımına geçelim. Yani paketle geliyor. Kutuları içinde hepsi ayrı. Kumandası, adaptörü, controller, bunlar üç tane kutu diyelim. iki kutu bir paket şeklinde geliyor. Hadi hep beraber şu kutu açılımına bir geçelim. Uh, sıcak. beş metre arkadaşlar, beş metre. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. beş metre yirmi dört tuşlu. Oyuncu odası R G B led şeritli olmayanı dövüyorlar arkadaşlar. Dövüyorlar. Öyle oyuncu odası olmaz diyorlar. Gel sen de al. Kendini de R G B döşe. Her yeri döşe. Sıcak. Evet. Bu ısındıktan sonra döşeyin arkadaşlar bunu. Yapıştırın. Ne, ne yapacaksınız? Kafamıza mı koyalım? Ne yapalım bunu?
Oh, kimin fikriydi bu ya? Sen dedin değil mi? Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Teknohat'ta hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir R G B led şerit incelemesi yapacağız. Abi sıcak ya. Doladınız bunu benim üstüme. Bu şekilde ısındım yani, bu ısıtır da ya. Isıtıcı gibi. İki elektrik çarpmadı bak. Sıcaklıktan şuralar açılmaya başlamış bandı. Silikonsuz arkadaşlar. Silikonsuz. Bak sıcaktan açıldı. Tam yapıştırma zamanı. Tam bulacağım ben seni. Gel buraya. Bana bunu sardırdın. Durdur sen bir kaydı. Evet, led şeritimiz şu anda karşınızda arkadaşlar. Kargodan bu şekilde geliyor. Kargo paketinden çıkardıktan sonra bu şekilde muhafaza edilmiş. Çarpmaya vurmaya karşı ürüne bir zarar gelmesin diye bu şekilde bir önlem alınmış. Bakalım içinden neler çıkacak. Evet. Şu an kalite gibi duruyor bakalım. Güzel. Paketleme güzel. Paketlemeyi beğendim. Bakalım şu led şerittir. Bu adaptörü. Burada da kumandası. Kutuya bir bakalım neler yazıyor. Öncelikle kumandasına bakalım. Kutu açılımlarını bir yapalım. Kumandayı da altına koymuşlar. Açalım. İçinde e, kullanım kılavuzu var. Burada bütün değerler yazıyor arkadaşlar. Model OK I R yirmi dörtmüş. E, L E D R G B kontrol paneli yirmi dört tuşu ile kolay kullanım sağlar. Kolay bağlantı ve kullanıma sahiptir. İhtiyaca göre hızlı renk değişimi ve kademeli renk değişimi sağlar demiş. Burada da teknik özelliklerini göstermiş. Çalışma ısısı, voltaj gücü, çıkış gücü, bağlantı modu, dış boyutu, net ağırlık, brüt ağırlık, sabit güç tüketimi, çıkış akımı, çıkış gücü hepsi var arkadaşlar. Bütün bilgilere de buradan rahatlıkla, kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz. Bunu da koymaları iyi olmuş. Buradan gerektiğinde bilgiler alabiliriz ürünle ilgili. Devam edelim paketimizden. Adaptörümüzü ve R G B led şeridimizi takacağımız parça çıktı. L E D Controller. L E D kontrolcüsü arkadaşlar bakın. Burada Okay U S A yazıyor ama tabii ki de Çin malı ama şurada değerlerini gösterelim. Model adı var. OK I R yirmi dört. Çalışma voltajı on iki volt. E, üretim yılı iki bin on sekiz. Bunu da yazmışlar. Güzel. Burada bir göz var. Kumandamızın göreceği göz burada. L E D şeritlerimizi de buraya takacağız. Ok yönünde. Çok kötü değil. Yani standart olması gerektiği gibi arkadaşlar. Kumandalar da standarttır.
Bunların pillerine dikkat etmek lazım. Ee, daha önce açılmış diyebilir miyiz? Pil kontrol edilmesi için. Kumanda da standart. Ama biz bir R G B led şerit daha aldık. Yani daha ucuza aldık. Ondan bir tık daha iyi diyebilirim. Bakın çalışmıyor çünkü. Pil bitmesin diye. Bakın bu konulmuş. Bunu çıkartın. Zaten burada ben buradayım diyor. Beni çıkartın diyor ki çalışsın. Bakın diğer R G B led şeritimizi de kontrol edebilecek mi? Kapat diyelim. Ediyor. Ediyor, çok iyi. Aç. Açıyor. Tam standart. Çok güzel. Arkada da görüyorsunuzdur şimdi bakın. Arka tarafta renkler var. Diğer videosunu da yaptık. O videomuzda bu R G B led'i almıştık. Led şeridi almıştık. Orada daha ucuzdu tabii, uygundu. Bir, bir tık daha kaliteli diyebiliriz. Ama bunun kumandası da aynı onu görüyor. Kapatacağım bakın. Kapattım. Ya da tekrar açalım. E, tek renk yapalım. Kırmızı mesela. Tamam, bu kumandayı da e, kullanabiliriz. Önce paketlerimizi açalım. Sonra yine teknik özelliklerine bu kumanda ile ilgili ve diğer ürünle ilgili e, ufak tefek yani çok önemli bilgiler e, vereceğiz. Kullanılması ile ilgili güzel bilgiler vereceğim arkadaşlar. Ürünü daha iyi anlayacaksınız ve nasıl montajını yapacaksınız ve modlarını hepsini e, teker teker anlatacağız. Adaptör de gerçekten kaliteli arkadaşlar. Bir önceki aldığımız led şeritin fiyat olarak iki katı diyebiliriz. Ve fiyatı iki kat olduğu için kalitesi de ona göre iki kat daha fazla arkadaşlar diyebilirim yani. Gerçekten bence diğerine göre çok çok daha kaliteli bir ürünle şu an karşı karşıyayız. Hemen Hero adaptörümüzü gösterelim. Model adı var. on iki volt olduğunu buradan görebiliyoruz. Maksimum değerleri ve üretim yeri de her zamanki gibi P R C. Kaliteli. Ben beğendim. Hem burası hem kablosu olsun. Güzel. Yani böyle bir tarzda yapmışlar. Harika yani, ben beğendim diğerine göre. Diğer videoyu da izlemediyseniz bakabilirsiniz. Orada e, göreceksiniz özelliklerini. Bu böyle yani üç parça şeklinde geliyor arkadaşlar. Bu bile onun kalitesini gösteriyor. Ötekisi tek bir kutudan da hepsi içindeydi. Burada ben kaliteyim diyor, bakalım. Paketinin böyle açılması da çok iyi. Bakalım burada e, ne yazmışlar? Okey, led. Led şerit ışık iç mekan altmış led on dört virgül dört watt model no okey elli elli beş bin elli yani beş metre R G B on iki volt. Böyle üretim yılı iki bin yirmi bak. Bu daha yeni. Diğeri iki bin on sekizdi. Bu iki bin yirmi bak. Yeni gıcır gıcır. Hadi bakalım.
Güzel çıkacak diye ümit ediyorum. Evet. Şu anda led şeritlerimiz karşınızda. Gerçekten şu an iki katı fiyatı verdik, parayı verdik ama gerçekten kalite hissediyorum şu anda, bakın. Lehim yeri burada gözüküyor. Lehim yerleri ve şu led ışıkları bile daha farklı diğerine göre. Gerçekten şu anda arkadaşlar e, verdiğimiz parayı hak ediyor diyebilirim. Hak ediyor diyebiliriz. Tamam, bütün ürünlerimiz çıktı. Bunları bir test edeceğiz, takacağız. Öncelikle adaptör işimizi halledelim. Şimdi montajına geçelim. Bu şekilde yapılmış vida atmaya yeri var. Adaptör yeri burada. Normal bir şekilde şöyle takıyoruz. Şimdi bunu prizimize takacağız. Ama öncesinde ne yapalım? Şu gücü bir verelim. Gücü verelim arkadaşlar. Ok işaretlerine göre takın diyorlar. Şuradaki ok işaretlerine göre takın diyorlar. Arkasında çevirelim bunların. Arkasında da yani ok işaretleri birbirine bakacak. Ok işaretleri birbirlerine bakıyor şu anda. Bunun montajı, yani çalışması için bu kadar arkadaşlar. Gerçekten yani şu kaliteli, verdiğim fiyata değdiğini düşünüyorum yani bu kalitede. Evet, prizimizi takalım. Elektriği verelim. Yanmaya başladı. Oo, oh, oh. Gerçekten arkadaşlar daha kaliteli diyebilirim yani. Gerçekten öyle. Keşke bunu buna taksaydık ya. Daha güzel olurdu. Evet, bunu gece çekimlerini de yapacağız. Harika olacak. Kasada bak nasıl yansıyor kasaya. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şu anda bakın çalışmaya başladı arkadaşlar. Uf, bu gerçekten bu daha güzelmiş artık. Bu gerçekten daha güzel. Tavsiye ediyorum şu andaki kalitesini. Tavsiye ediyorum. İnşallah, İnşallah bozulmaz. Başına bir şeyler gelmez. Bozulabiliyor tabii ki de bu ürünler. Yani ona dikkat etmek lazım. Nasıl hemen bunun kumandamızın pilini de göstermek istiyorum. Şu şekilde bastırarak açılıyor.
Bakın pilimiz burada. üç voltluk bir pil. Ve pilin çalışmasını engelleyen o şeffaf parçayı gördünüz. O, o sayede pilimiz şu anda tam şarj arkadaşlar. <laughs> Öyle diyelim. Yani hiç kullanılmamış, kendi kendini yememiş bir pil. Sıfır bir pil arkadaşlar. Kumanda için diyebileceğim şu, diğerine göre, e, ucuz olana göre bir tık daha kaliteli diyebilirim. Daha güzel bir kumanda. Yani olur bu kadar arkadaşlar. Zaten hani ne olabilir yani? Alt tarafı bir kumanda. İşimizi görüyor. Görüyor mu? Görüyor. Onun için sıkıntı yapmaya gerek yok. Gayet bence yeterli. İş yapar bir kumanda. Şimdi bu led şeritlerimizde arkadaşlar üç tane ana rengimiz var. Kırmızı, mavi, yeşil. Kırmızı, mavi, yeşil burada arkadaşlar. Beyaz da var. Ama beyaz gerçek bir beyaz değil. Bu üç rengin karışımından oluşuyor. Şöyle basalım. Gerçekten buz mavisi gibi bir beyaz var. İşimizi görür mü? Görür arkadaşlar. Bildiğiniz beyaz. Nasıl yansıyor onu da göstermek istiyorum. Şöyle bir beyaz. Beyaz. Şöyle karanlık yapalım. Beyaz mı? Beyaz. İşimizi görür arkadaşlar. Hiç dert etmeye, sıkıntı etmeye gerek yok. Şu an ledlerimiz çalışıyor. Gayet güzel. Gayet beğendim. Bakın şurada beş santimetrede bir e, lehim yerleri var. E, bu lehim yerlerinden e, tabii daha uzatmak için kullanabilirsiniz, yapabilirsiniz ama beş metre yeter arkadaşlar. E, uzatmayın çünkü adaptör beslemeyebilir. E, bir sıkıntı olabilir yani o açıdan. İlla ki de uzatmak istiyorsanız tabii adaptör, e, daha farklı bir adaptör kullanabilirsiniz. Şu anda çalıştığı için e, ısındığını hissediyorum. Bayağı ısındı. Bu ledi yapıştırmadan önce biraz çalıştırın. Bakın şu an ısındı. Isındığı zaman daha kolay yapışır. Yapışkan şu anda ısının etkisiyle daha yapışkan bir hale geldi. Böyle bir çalıştırın. Ondan sonra yapıştırın. Üstüne de böyle bastırın. Bu şekilde daha güzel yapışır. Ee, tabii bu lehim yerlerinden silikon da atabilirsiniz yaptığınız yerlere. Ee, silikon yapmak istemiyorsanız bant da yapıştırabilirsiniz. Biz e, bir önceki ledimizin e, bazı yerlerine bant yapıştırdık. Bu şekilde kullanıyoruz. Çünkü atıyor. Bir süre sonra kendini atıyor. Ama bantla uzun süre gider arkadaşlar. Sıkıntı olmaz. Şimdi birazcık da kumandasından bahsedelim. üç ana rengi olduğunu söylemiştik. Kırmızı, yeşil, mavi. Burada da renk tonları var. Bakın. bir, iki, üç, dört tane renk tonu var. Bir tane de ana renk var. beş tane yapıyor arkadaşlar. üç kere beş, on beş. on beş arkadaşlar. Artı da bir beyazımız var. on altı tane renk tonu olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi buradan diğer tuşları da göstereyim. Mesela bu flash, strobe, fade'e geçtiğiniz zaman flash'a basıyoruz.
Şu an hızı bu. Şu güneş işaretleri e, bu efektlerdeyken efeğimizi hızlandırmaya ya da yavaşlatmaya yarıyor. Şu anda basıyorum. Daha da bir hızlandı. Kısmaya basalım. Kısıyoruz. Kısalım. Evet, yavaşladı. O işe yarıyor arkadaşlar. Yavaşlatıyor. İyice bir yavaşlatalım. Bak, bayağı oldukça bir oldukça yavaşladı. Oldukça yavaşladı. Buradan onları ayarlayabiliyoruz. Smooth. Smooth'u yavaşlatalım. Bak, daha böyle yavaş geçiyor. Buradan o ayarları yapabilirsiniz. E, düz renklere geçtiğimiz zaman ise kırmızı var mesela. Yeşil, mavi. Hangisi güzel gözüküyorsa. Buradan ışığını arttırabiliyoruz. Ben şu anda görüyorum nasıl arttı. Bayağı canlı oldu. Kısalım. İyice bir kısalım. Kıs kıs kıs. Evet, kıs, kısıldı, böyle bir renksiz, tatsız bir şey oldu. <laughs> Tabii ne kadar yoğun olursa o kadar güzel olur arkadaşlar. Böyle bir açalım, verelim kumandamızdan. Göz orada, kumandayı onun için oraya tutuyorum. Gayet güzel, ben beğendim bunu. Zaten montajımızı yapacağız şimdi. E, döşediğim zaman da hava kararmaya başladığında ve tam karanlıkta bu modları, renkleri hepsini deneyeceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Flash, Strobe, Fade, Smooth hepsi var. Fade ile Smooth birbirine yakın ama Smooth daha keskin renk değiştiriyor. Fade daha yumuşak geçişler yapıyor. Bakın böyle bir turuncudan sarıya, tatlı bir sarı, sarıdan yeşile çok güzel geçişler yapıyor. Onların hepsini de zaten gece yapacağımız testte göreceğiz. Strobe var burada. Strobe da tatlı. Flash çok hareketli. Tabii onun hızını biraz düşürdük. Daha iyi oldu. Çok hızlı olursa gözlerinizi kamaştırıyor. Tamam, bu bu kadar. Artık montaja geçebiliriz. Evet, şimdi şu R G B ledimizi alalım. Diğer masaya yapıştıralım, masanın kenarlarına. Bakalım nasıl olacak. Karşıya taşıyoruz. Burada bizim bir projemiz var. Oyuncu masası yapmaya çalışıyoruz. Daha yapım aşamasında. Onun da videosu gelecek. Onun şimdi led döşeme zamanı geldi arkadaşlar. Oyuncu masası yapımı videosunda da bu led şeridi görebileceksiniz. Şurada bir camımız var gördüğünüz gibi. Bayağı büyük bir cam. Buraya kasamız gelecek ve buradan başlayacağız arkadaşlar ledimizi döşemeye. Karanlıkta bu nasıl duracak? Onu çok merak ediyorum ama çok güzel duracağını, çok güzel duracak gibi geliyor. Onu deneyeceğiz. Bir ledimizi buraya döşemeye başlayalım. Buradan camdan gelecek, arkadan gidecek. Gece bunu bir açacağız da bakalım. Ben de çok merak ediyorum yani. Heyecanlıyım şu anda.
Ledimizi taktığımız zaman nasıl bir e, görsel şölen ortaya çıkacak. Hep birlikte merak içindeyiz. Şu şekilde bütün şeyleri çıkardık. Bakın bunun ucu söylemeyi göstermeyi unutmuşuz. Diğerinde burada bitiyordu. Bakın burada bir kablo daha yapmışlar. Devam etme özelliği var. Bunu başka birine tak, devam ediyor, ediyor gidiyor arkadaşlar. Ama bize şu anda beş metre yetecektir diye düşünüyorum. Başlayacağız. Evet arkadaşlar, ledimizi döşeme işlemi bitti. Gerçekten çok güzel oldu. Şurada sarkan yerleri onları bantla tekrar düzelteceğim. Ama arka fon harika. Şu an telefondan göründüğünden daha iyi. Ve hava karardığında çok çok daha iyi olacaktır. Şöyle hemen arka tarafı da göstereyim. Şöyle bantlamak zorunda kaldım geçiş yerlerini. Bant bunları tutuyor arkadaşlar. Sapasağlam tutuyor. Evet. Oradan başlamıştık. Başladığımız yer e, ucunda R G B giriş yeri olduğu için ağırlık yapıyor. Aşağı doğru sarktı. Onu bantlayacağım birazdan. Ve buraya kadar geldi arkadaşlar. Yetti gerçekten. Tam geldi yani. Sıfıra sıfır diyebilirim. Hemen kutusunu da Şuraya bantladık. Aşağıda şu şekilde duruyor. Bakın gözü de orada. Kumandayı buradan tutup e, renklerini değiştirebiliriz. Ayar yapabiliriz. Tam geldiğini söyleyebilirim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bir oyuncu masasına benzemeye başladı yavaş yavaş. E, gece olduğunda da çekimimizi yapacağız. Bütün o modları, strobe, fade, flash, onları deneyeceğiz. Evet, havanın kararmasına yaklaşık yarım saat otuz beş dakika gibi bir vakit var. Şöyle dışarıyı göstereyim. Hala aydınlık gibi ama ortam şu anda kararmaya başladı. Akşama yaklaştığımız için renk modlarına geçelim. Daha hava kararmadan bile güzel ışık veriyor arkadaşlar. O da kararmaya başladığı için güzel bir ışık alabiliyoruz. Yani hava kararmaya başladığında ışığı e, şu anda görüyorsunuz. Size de göstermek istedim. Bakalım hava iyice karardığında nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz. Evet, şu anda tamamen hava karardı ve gece oldu. Şöyle dışarıyı göstereyim. Pencere kapkaranlık. Şöyle artık akşam oldu, gece oldu diyoruz. Ve gerçekten çok güzel bir ışık yapıyor. Şu anda ben buradan görüyorum. Gördüğüm daha güzel arkadaşlar. Kamera bunu tam yansıtamıyor olabilir. Gerçekten kalitesini beğendim. Şurada diğer aldığımız ucuz olan da burada. Onun ışıkları da güzel ama bunun daha canlı. Belki de şu cam ortada, şurada cam olmasından dolayı daha çok ışık veriyor olabilir. Hemen şimdi e, renklerimize bakalım. Dört tane rengimiz var demiştik. Renklerimize sırayla bir bakalım. Kırmızı nasılmış? Oo. Oho. Çok güzel. Kırmızıya bakın. Çok güzel. Yani siz bunu aldığınız zaman, eğer alırsanız kendiniz daha iyi göreceksiniz. Yani kalitesini ve ışığı daha iyi hissedeceksiniz. Dediğim gibi kamera bunu tam size yansıtamıyor olabilir. Burada bizzat yanında bulunmak, canlı canlı renklerin bana aktardığı o canlılığı ben de sizlere aktarmaya çalışıyorum. Gerçekten doygun renkler, sonuna kadar açtık. E, ışık şiddetini, çok güzel renkleri olduğunu söyleyebilirim. Şu anda hiçbir sıkıntısını görmedim. İleride ne olur bilmiyorum. Ama renkler çok canlı arkadaşlar, güzel.
Bir de yeşile bakalım. Oh, yeşil tamamen bütün odayı aydınlattı yani. Yemyeşil oldu her yer. Maviye de bakalım. Masmavi. Harika. Beyaz. Beyaz yok ama e, bu üç ana renk birleşerek beyazı oluşturuyor. Burada da görüntüde de görüyorsunuzdur. Buz mavisi gibi ama uzaktan bakıldı mı, bakıldığı zaman beyaz olarak gözüküyor. Gayet lamba gibi güzel bir işlevi var. Aydınlatıyor. Çok güzel. Yani tavsiye ederim. E, bu masayı da e, yeri gelmişken söyleyeyim. Buraya yani eski sistemimizi koyduk. Küçük monitörümüz var. Müzik çalıyor. Bu şekilde buraya da yeni bir sistem toplayacağız. İnşallah ileride yeni monitörler, kasalar. Onun için bunu hazırlıyoruz. Bu ledleri de, bu ledi de onun için aldık. Gerçekten güzel bir seçim yapmışız yani. Biraz pahalı oldu ama iki katı oldu neredeyse. Ama değdi arkadaşlar. Ucuz olana bir önceki videomuzdakine göre gerçekten kaliteli, güzel. Şimdi beyazımıza da baktık. Kırmızının hızlıca kırmızının renk tonlarına bak bakmak istiyorum. Şu. Bakın. Bunlar kırmızının renk tonları. Yeşile geçelim. Bu yeşil ana renk. Yeşilin tonları. Şöyle. Maviye geçelim. Mavinin tonları. Şu şekilde hızlı hızlı basıyorum. Evet. Tüm tonları da gördük. Şimdi flash'a basalım. Flash'ın biz hızını ayarlamıştık. Düşürmüştük yani. Öyle çok hızlı değişme dedik. Ama ona rağmen yine de insanı flash yorabiliyor. Bakalım flash'ı hızlandıralım. Evet. Hızlandı şu anda. Flash hızlandı. Ama bence çok hızlandırmayalım. Yani sıkıntılı bir flash'ı pek tercih etmiyorum. Çünkü çok yoruyor. Gözleri kamaştırıyor. Ardından strobe'a bakalım. Strobe. Strobe'da bir beyaz beyaz ışık artıyor. Böyle son gücüne ulaşıyor, sonra tekrar sönüyor. Yani öyle bir şey. Çünkü tüm renkler olmuyor ama anlayamadım. Strobe'a biz bir tuş mu atladık bilip bilmeden bilemiyorum. Onun için fade'e basalım. Fade. Benim içlerinden en çok sevdiğim fade. Çünkü yavaş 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 renk geçişleri yapıyor.
Bütün tonları, bütün şiddetiyle, bütün renkleri veriyor. Ya tek renk kullanırım ya da bu fade'i kullanırım. Size de onu tavsiye ederim. Çünkü bunlar hoşuma gidiyor. Tabii herkesin e, zevki farklı olabilir. İstediğinizi seçebilirsiniz. Size kalmış artık. O anki duruma göre de değişir. Smooth'a da bakın. Smooth keskin. Bir o, bir o. Bir renk, bir renk. Değiştir, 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 değiştir. Yani bu da sürekli yorar. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Elimizden geldiği kadar anlatmaya çalıştık. Ürünün özelliklerini göstermeye çalıştık. Tabii hatamız, eksiklerimiz olabilir. Ürünü tüm özellikleriyle ve eksisiyle artısıyla sizlere yansıtmaya çalıştık. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, sizin için faydalı olduysa bir beğeni atarsanız çok memnun oluruz, mutlu oluruz. Eğer bu videoyu beğendikten sonra da kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz, sevindirmiş olursunuz. Desteklerinizi her zaman bekliyoruz. Desteklerinizle daha iyi şeyler yapabiliriz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler ve ömürler diliyorum. Hoşça kalın.